Beni karşıya geldiydim de.
Öyle mi? Eski hikayen ha? Sen bizim evimizi basmaya mı geldin ya?
Yo, de, Deniz arkadaşım ya, ona bir şey diyecektim.
Buyurun.
Ha, e, Deniz'le görüşecektim.
Ee, Deniz evde yok. Kim diyeyim?
Tülay ben. Diziden. Ha, şey var. Bana bunu nasıl yaparsın? Bana hiç acımıyor musun?
Ay, ay! Ay tamam. <laughs> Uh, diziden. <laughs> Saçlarınız dizide daha değişik de. <laughs> Ay Deniz yok maalesef. Keşke gelmeden arasaydınız.
E, telefon numarası değişmişti.
Halbuki sen de hep aynı numaralar. Deniz'in arkadaşısı. Arkadaşının numarasını bileydin iyiydi.
O zaman beni şeyden numarasını bulayım. Arayayım onu orada. İyi günler.
Siz tanışmıyor musunuz Çiğdem Hanım?
Yok, ben ilk defa görüyorum canlısını. Siz tanıyor gibisiniz.
Ben bir defa ölüsünü gördüm.
Ha?
Rüyamda.
Ha.
Evet. Ya dizide öldürmeye çalışıyorlar falan ya, artık onların etkilendiyse.
On dört bin dört yüz.
O karı evi bastı!
Kim? Hangi karı? Ay kaydetseydin ya, ben o bölümü kaçırdım.
Selahattin, o kadın yine kapıya geldi. Ne dönüyor?
Kim? Ne zaman? Nerede? Nasıl? Ne oluyor ya?
<laughs> Bu da beşine bir K'ya bağladı. Kardeşim senin burada ne işin var? Git gazeteci ol.
Meraklı insanım hemşerim.
Merak kediyi öldürdü.
O ne ya?
Bir İngiliz atasözü. Ha, ha, ay İngiliz demişken saat beş. Beş çayı. Hadi, hadi sen git bir tavşan kanı çay iç. Yoksa burada kan çıkacak. Gülistan, ne var?
Sen o ahlaksız kadınla birliktesin. Yine eve geldi. Bir de ayak yapıyor. Yok Deniz'le görüşecektim de bilmem ne.
Ya ne alakası var ya?
Bak Selahattin, çocuğunun yüzünü göremezsin ha.
Ya manyak mısın kızım? Ya o kadın Ahmet'le beraber ondan manita o.
Ne?
Ya illa söyleteceksin ya aman Allah Allah.
Bayi toplantısında sunuculuk. Ay bilemedim ki.
Mekan olaraktan bizim lokal seçilmiş. Ama çok nezih ortam olacakmış. Hem Selahattin.
Ya Denizciğim ekmeğine bakacaksın ya, boş ver ya.
E, hangi sektör bu?
İnşaat.
Ha, mimarlar, mühendisler filan.
Yani yığın inşaatın çalıştığı kişiler diyelim.
Çıkacaksın bir saat. Hoş geldiniz, beş gittiniz. İki şaka, hop parlar cukka.
Hmm. Yani ne bileyim belki olabilir aslında da. Şimdi Selahattin Bey, e, bunu annemlerin ve sizinkilerin asla bilmemesi lazım. Çünkü onlar beni tiyatro yapıyorum zannediyorlar.
Beni de sadık bir koca zannediyorlar. <laughs>
Ee, saati, hayat bir tiyatro sahnesi.
Şımarma Tülay. Ya söylemez canım, sen de ağzını sıkı tut yalnız ha.
Yok yok tabii tabii ki. Şimdi neden özellikle beni istemişler kurumsal olarak?
Ya maksat bunlar ünlü görsünler, anladın mı ki muhabbet olsun. E, tabii biraz da açarsın.
Neyi açacağım?
Ya konuyu açarsın. Dersin ülkemizde inşaat sektörü ne kadar önemli falan filan.
Ha böyle şey panel yönetme tarzı.
Ya.
Kız, iki bin lira az mı? Ahmet gibi böyle çoluğun çocuğun doğum gününde parlançoluk yapmaktan iyidir.
Ne dedin?
Tülay'la Ahmet manita dedim.
Ya Selahattin niye beni bulaştırıyorsun ya?
Oğlum yengen çok şüphelendi lan. Vallahi sen dedi bu kızla berabersin dedi. Ahmet'i de başına <laughs> bekçi dikmişsin dedi.
Ben girmem bu işe. Ne üçkağıtçı herifsin sen ya?
Bağırma! Bağırma Ahmet'im. Ya o gece sizi meyhanede gördü. Tutturdu Ahmet'in yeni yengesi bu kız mı diye.
Tülay benim yengem değil. Arkadaşım. Aranızdaki her neyse kendinize başka bir paravan bulun.
Gülistan kızı yakalayıp saçını başını mı yolsun? Tülay kel mi kalsın? Bu havada kafayı mı üşütsün? Bunu mu istiyorsun?
Yok. Biz kardeş olamayız. Sadece benziyoruz bence.
<laughs> Yok ya.
Yani niye Ahmet'le buluşuyoruz da Gülistan bizi basıyor ya? Aa.
Anlattık ya işte. Gözüyle görsün de inansın diye.
Hiç ısınmadım ben bu fikre.
Senin hayatta hiçbir fikrin olmadığı içindir o. Alışık değilsin tabii.
Ne diyor be?
<laughs> Kızım, rahat rahat görüşürüz işte.
Ama istemez. Öyle bir palavra atmışım ki karına. Artık yapacak bir şey yok. Ama kendimi Ahmet'le, Ahmet arkadaşımla yalancıktan bastırtmam.
Ya siz ne kadar abarttınız bu işi ikiniz ya.
Ama böyle işlerin şakası yapılmamalı. Ters geliyor bana.
Efendim Selahattin, sete giriyorum. Ne yapacaksın ya yemek aramız kaçta? Hey Ahmet'le bir yemek yiyip oradan lokale uçacağım. Niye geliyorsun ya yemeğe? Zaten akşam bayi toplantısında görüşeceğiz. Ay siyah ikizi miyiz ya biz?
<laughs> Siyam ikiz. Ya söyle nerede yiyeceksiniz yemeği ya? Bak ben gelir seni alırım sonra beraber gideriz lokale. Ha. Ha tantunici de. Kaçta? Ne demek belli değil lan saati. <laughs> Böyle iş mi olur ya?
Set işleri bu tarz anam. Kendimizi kadere bırakıyoruz. Yemek arası ya beşte, ya altıda, ya yedide ya da sekizde. Oldu. Hadi lokalde görüşürüz akşam. Naş. Uyanağa bak ya. Göğe tapir yanımıza yollayacak. Ne yapıyorsun gülüm?
Ne var Selahattin? Ne yapacaksın yemek aramız kaçta? Tufan Hoca kimseye beleş yemek vermez. Yedi buçukta oluyor yemek arası. Ne işine yaradı şimdi bu bilgi senin?
Genel kültür. <laughs>
Niye sinirlendin ki Ahmet'e?
Çünkü salak. Gel dedim bayi toplantısına bir çevre yaparsın. Bir iş bulursun, ekmeğine bakarsın. Ya şimdi söyleteceksin bana. Yok diyor. Ben diyor, neydi o kızın adı? Kızıl, çirkin.
Tülay.
Ha, onunla diyor buluşacağım diyor. Kafaya takmış.
Ahmet Tülay'la buluşacak. Nerede buluşacaklar ki?
Ha, bunların e, özel bir yeri varmış, romantik yapıyorlarmış orada. İstiklal'deki tantunici'de.
Romantik mi?
Ha, aman işte Ahmet'in gelirine göre <laughs> romantizm.
Ben pek anlamadım bu işi ama... <clears throat> Şimdi kaçta buluşacaklar ki onlar senin toplantıya denk geliyor?
Ee, Tayfur abinin şeysi e, yedi buçukta. <laughs> Bu da aynı saatte kıza randevu vermiş. <laughs> Tantunici'de.
Nereye kız?
Yoğurt bitmiş de bir koşu yoğurt alıp geleceğim. Yarım saate dönerim. Ee, kulağın defne de olsun.
E marketi arasaydık.
Gülistan mıydı o?
Evet. Kesin Selahattin yolladı.
Niye bizi rahat bırakmıyorlar ya?
Gülistan. Bayi toplantısından geliyorum.
Ya o değil de. Ben Ahmet'in durumuna çok üzülüyorum ya.
Ya, ya.
Yani o kadın saf çocuğu parmağına doladı.
Sorma, sorma.
Ahmet senin o kadınla olan kaçamağını biliyor mu?
Yok ya, söyler miyim? Kendime bile söylemiyorum. Utanıyorum. Mahallenin kızı, oradan aşinayım dedim.
Aa, ah. O kuyruklu belayla sevgili olunur mu ya? Ah saf Ahmet, ah!
Ah, ah, sırtımda bir kambur bu çocuk. Bak, görüyor musun? El alemin aşufteleri kancayı taktı. Ya, vallahi üzüntümden bu saate kadar içtim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.